Merhaba arkadaşlar. 16 Aralık 2020 Çarşamba gulfstream Park altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Normalde farklı kurmaya çalıştım. Yani yurt dışında 4. ayakta 2 numara ve son ayakta 4 numara sürdürek çıkıyor. Yani bunları tek atarak da bir oyun kurabilirdim. Onları yıkarak bir oyun kurmayı tercih ettim. Dediğim gibi 4. ayakta 2 numara, son ayakta 4 numara, yurt dışında sürdürek. Tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 4, 2, 5, 7, 6 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 ile 3'ü ilave edebilir. İkinci ayak 2, 1, 3, 4, 6, 7 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8 ile 5'i ilave edebilir. Üçüncü ayakta 2 numara tekimiz. Rakipleri var, mutlaka var. Ama ben 2 numaraya güveniyorum. Tek bıraktım. Dördüncü ayak 5, 2. Beşinci ayak 10, 4, 11, 1, 3. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 9, 6, 2, 7, 8, 5 ilave edebilir. Son ayakta 7, 4 şeklindedir. Dediğim gibi yurt dışında 4. ayakta 2 numara, son ayakta 4 numara sürdürek. Hatta 2 numaraya da son ayakta 2 numaraya da bahis yapılıyor. Hatta birinci at konumunda şu anda yurt dışında son ayaktaki 2 numara. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. 4, birinci ayak 4, 2, 5, 7, 6. İkinci ayak 2, 1, 3, 4, 6, 7. Üçüncü ayakta 2 numara tekimiz. Dördüncü ayak 5, 2. Beşinci ayak 10, 4, 11, 1, 3. Son ayak 7, 4 şeklindedir. Gulfstream Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.